Neydi?
Şampiyon ol, sözü vermeme gerek kalmayacak.
Şans söz vermeme gerek kalmayacak. Yatıran kaldıran çok büyük yıldızlar aldıklar filan. Abi Ali Koç bu seçimi kaybediyordu. Tamam. Ali Koç bu seçimi kaybediyordu. elli ikiye kırk sekiz, elli üç kırk yedi, elli bir kırk dokuz neyse Aziz Yıldırım öndeydi. Tamam. Acun Ilıcalı, Mario Branco ve Mourinho rüzgarıyla e, şeyi kendine çevirdi. Ee, rüzgarı kendine çevirdi.
Seçimi.
on altı bin doksan iki oy almış adam on altı bin iki yüz oy aldı. Bir tane oyu artmadı ama dört bin oy almış adam on bin oy aldı. Ayrıca on dokuz bin kişi de gelmedi. on dokuz yirmi bin kişi de gelmedi. Ben her zaman söylediğim gibi Fenerbahçe bu iki isme mecbur değil. Bu iki ismin arasında sıkışmak zorunda da değil. Defalarca bunu söyledim. Tekrar etmeme gerek yok ama gitme sana muhtacım falan diye böyle hani utanmadan, utanmadan bu şarkıyı söyleyenler hani neyine muhtaçsın yani? Yani siz muhtaçsınız da hani Fenerbahçe neyine muhtaç yani?